Evet dostlar, Menajer Kariyer serimizin dokuzuncu videosuyla karşınızdayım. Bir like, bir yorumla hemen videoya başlayalım. Ve ilk maçımız Newcastle'la. Evimizde Newcastle'ı ağırlıyoruz bu sezon. Arsenal'da ikinci sezonumuz. İlk yarıdan gol çıkmadı. İkinci yarı Newcastle iki tane attı arka arkaya. Gordon ve Isak'la. Martinelli ile bir gol bulduk. Bir tane daha attı Martinelli, iki iki. İlk maçımızı beraberlikle tamamlamış olduk bu şekilde Newcastle'a karşı. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçımız var. Inter'le oynayacağız. Ligde de sekizinci haftaya kadar ilerlemişiz bu süreçte. Atak oynuyoruz ama gol bulamadık henüz. Derken ilk yarının sonunda Odegaard, ardından da Martinelli ile iki sıfır öne geçtik. Maçı da bu şekilde tamamlıyoruz. Inter karşısında Şampiyonlar Ligi'ndeki bu sezonki ilk galibiyetimizi aldık. Şimdi Paris Saint P S V Eindhoven'la oynayacağız. Yine evimizdeyiz. El Nesri eski Fenerli bir sıfır öne geçti P S V. İlk yarı böyle tamamlandı. İkinci yarıya golle başladık. Kai Havertz. Florian Wirtz attı. iki bir öne geçtik. Maçı da iki bir kazanmayı başarıyoruz. ikide iki yaptık Şampiyonlar Ligi'nde. Şimdi ligde Chelsea ile oynayacağız. dokuzuncu hafta. Büyük maçlar arka arkaya geldi. Daha sezonun başındayız ama bir sıfır öndeyiz. Florian Wirtz, Odegaard, Wirtz üç oldu, dört oldu Odegaard. İkişer tane attılar. beş oldu, altı oldu. Wirtz dört tane attı. City karşısında büyük bir galibiyet alıyoruz. altı bir City'de bir tane gol bulmayı başardı. Maçı altı bir önde bitirdik. Deplasmanda City'ye büyük bir hezimet oldu. Şimdi Paris Saint-Germain'le oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde deplasmandayız. Maç ortada gidiyor. Golü bulduk. bir sıfır Florian Wirtz. iki oldu. Saka attı. Bu maçı da iki sıfır bitirdik. Şampiyonlar Ligi'nde dolu dizgin devam ediyoruz. Hedef her şeyi kazanmak. Ligde şimdi Tottenham'la oynayacağız. on birinci hafta. Deplasmandayız. Titabah'la öne geçtik. Vlahovic bir bir yaptı. Vlahovic iki bir yaptı. Wirtz attı iki iki. Böyle mi bitecek? Sanırım evet. Böyle bitti. Deplasmanda Tottenham'la iki iki berabere kaldık.
Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Çerneva ve Zena ile oynayacağız. Odegaard ilk on dakikada iki iki gol buldu. Maçın bu kısmı kayda almamışım arkadaşlar ama altı sıfır bitti maç. Kayıtta bir hata olmuş orada. Şimdi Liverpool deplasmanına gidiyoruz. Tıknazyan sarı gördü yirmi birde. Ortada bir maç alıyor. İki tarafta etkili oynuyor ama Liverpool bir sıfır öne geçti ve maçı bir sıfır kazanmayı başardı Liverpool evinde. Liverpool'a da kaybetmiş olduk. Ligde durum pek istediğimiz gibi ilerlemiyor. Chelsea ile dört puan var arada. Şimdi Chelsea ile oynayacağız. Kazanırsak bir puana düşünürüz derken Ferguson daha maçın başında bir sıfır öne geçirdi Chelsea'yi. Kendi evimizde oynuyoruz. Çevirmemiz lazım bu maçı. En kötü ihtimalle bir beraberlik derken Jackson iki sıfır yaptı ve Chelsea'ye puan farkını yediye çıkarmasına müsaade etmiş olduk. Evimizde kaybettik, iyi olmadı. Şimdi Manchester United'la oynayacağız. Üçüncü sıraya kadar geriledik. Deplasmandayız. İyi başladık oyuna ama gol bulamadık. İlk yarı sıfır sıfır. Maç böyle bitecek gibi görünüyor. Derken son dakikada bir gol yedik ve bir puan kaybı daha geldi. Old Trafford'da United'a kaybettik. Ligde altıncı sıraya kadar geriledik. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih ile oynayacağız deplasmanda. Maç ortada başladı derken Münih yüklenmeye başladı. Kaleyi bulan şutumuz yok henüz. İkinci yarı biraz derken golü de bulduk. Kaleyi bulduğumuzdan golü buluyoruz. iki sıfır oldu, üç sıfır oldu. Ve Münih'i deplasmanda üç sıfır yenmeyi başardık. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Benfica ile oynayacağız. Deplasmandayız yine. Benfica etkili başladı. Golü biz bulduk. Florian Wirtz attı onuncu dakikada. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıdayız şu an. Sanırım böyle bitecek maç. Evet, başka gol olmadı. Maçı bir sıfır deplasmanda kazanmayı başardık. Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi gidiyoruz ama ligde durum pek istediğimiz gibi değil. Ama yavaş yavaş toparlanıyoruz ligde de. Şimdi de Young Boys'la oynayacağız. Kendi evimizde. Golle başladık maça. Florian Wirtz attı üçüncü dakika. Saka attı. iki sıfır oldu. Wirtz bir tane daha buldu. Saka sarı gördü.
üç sıfır bitecek gibi görünüyor. Evet, üç sıfır Young Boys'u da yenmeyi başarıyoruz. Evimizde Şampiyonlar Ligi'nde kayıpsız ilerliyoruz ve grup aşaması bitti. sekizde sekiz yaptık. Ligde de üçüncü sıradayız. yedi puan geriden geliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde yirmi üç gol atıp üç gol yemişiz sadece. sekizde sekiz yaptık. Çok iyi durumdayız. Hemen şu istatistiklere bakalım. Florian Wirtz o kadar gol atmasına <laughs> rağmen Morata'nın arkasında ikinci sırada on gol atmış. Asistte kimse var mı? Asistte de Saka eşit sayıya sahip. Mason Mount'la grup aşamasını tamamladık. Şimdi City ile oynayacağız evimizde. Deplasmanda altı sıfır yen-, altı bir yenmiştik. City öc alacak galiba. Haaland'la başladılar bir sıfır. İlk yarı biterken biz de bulduk. bir bir oldu. iki bir oldu. Odegaard'la öne geçtik. Deplasmanda altı atıp evimizde iki bir kazanmak da değişik oldu ama yine de kazandık. Bu önemli bir galibiyet oldu şampiyonluk için. Chelsea'yi takip ediyoruz. Şimdi rakip Tottenham. Chelsea kaybetmiyor. bir sıfır öne geçtik Odegaard'la. iki oldu. Yine Odegaard. İkinci yarıdayız. Başka gol gelmedi derken son dakikada bir gol daha bulduk ama Da Silva da kırmızı gördü sağ bekimiz. Genç sağ bekimiz ama maçı üç sıfır kazanmayı başardık. Şimdi Real Madrid'le oynayacağız Şampiyonlar Ligi'nde. İlk maç evimizde. Yanlış bilmiyorsam son on altı turu bu. İlk yarı sıfır sıfır, ikinci yarıya golle başladık. Bir tane daha bulduk Florian Wirtz. üç oldu, dört oldu. Tıknızyan Wirtz hat-trick yaptı. Ve maçı dört sıfır kazanmayı başardık. Şimdi Liverpool'la oynayacağız evimizde. Bir puan kaldı sadece Chelsea ile aramızda. Çok önemli bir maç. Florian Wirtz ile golü bulduk. bir sıfır öndeyiz. İkinci yarı bitmek üzere bir sıfır olsun derken iki sıfır oldu, bizim oldu. bir sıfır olsun bizim olsun diyecektim. iki sıfır oldu, bizim oldu. Çok iyi oldu. Chelsea ile tam puan farkını kapatmışken şimdi Real Madrid rövanşını oynayacağız deplasmanda. dört sıfırın rahatlığıyla çıkıyoruz. Endrick golü buldu. bir sıfır öne geçti Real Madrid. on beşinci dakika erken bir gol oldu bu. Riskli bizim için. İlk yarı böyle bitti ama ikinci yarı Endrick bir tane daha attı. Bellingham attı. üç oldu.
üç sıfır bir daha bulamadılar. üç sıfır kaybettik deplasmanda ama toplam golde dört üç ile Real Madrid'i son on altı turunda geçmeyi başardık. Ligde şimdi Chelsea çok kritik bir maç. Maçı kazanırsak liderliği alacağız. Sadece bir puan var aramızda. Deplasmanda oynuyoruz. Zor bir maç olacak. Chelsea iyi başladı ama gol yok henüz. Golü biz bulduk. Hemen cevap verdiler. Bir tane daha attık. Gol yağmuru ilk yarıda üç iki. İki tane Wirtz, bir tane Tıknızyan attı. Militao ve Palmer'a karşı. Böyle biterse çok iyi olur. İkinci yarıdan gol sesi çıkmadı ve maçı üç iki kazanarak liderliği ele almış olduk. otuz dördüncü haftada yeniden lideriz. Şimdi bir başka Madrid ekibi Atletico Madrid ile oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde. Golle başladık Odegaard. bir sıfır öndeyiz. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıya da golle başladık. Florian Wirtz attı. iki sıfır öne geçtik. Deplasmandayız şu an. İyi bir avantaj olacak bizim için. üç oldu Tıknızyan attı. Ve üç sıfır kazanarak deplasmanda iyi bir avantaj sağlamış olduk. Şimdi Manchester United'la oynuyoruz. otuz dört, otuz beşinci haftada. Fernandes'le öne geçtiler direkt. Dakika bir gol bir oldu. Evimizde oynuyoruz, kazanmamız lazım derken Saka iki tane birden attı. İlk yarının sonuna doğru iki bir öne geçtik. İkinci yarının sonlarına doğru gidiyoruz şu an. üç oldu, Saka hat-trick'i buldu ve bizi rahatlatmış oldu. Maçı da üç bir kazandık. Yenilmemiz kötü olurdu. Chelsea kaybetmiş. beş puan farka çıktı şu an. Biz de evimizde Atletico Madrid'i ağırlayacağız. üç sıfırın rövanşında şu an. İlk yarı bitmek üzere. İlk yarı sıfır sıfır tamamlandı. İkinci yarıdayız. Florian Wirtz attı. bir sıfır öne geçtik. iki oldu. Wirtz attı yine. Wirtz Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığını oynuyor. Toplam skorda beş sıfırla Atletico Madrid'i de geçmiş olduk yarı finalde. Şimdi çeyrek finalde rakibimiz Manchester United Şampiyonlar Ligi'nde. United dedim, çok pardon. <laughs> City. üç sıfır oldu bile maç. dört oldu. beş oldu. Bu City'ye karşı aldığımız ikinci büyük galibiyet olacak. Florian Wirtz üç tane attı. Hat-trick yaptı. Odegaard iki tane attı. Ve maçı beş sıfır tamamladık. Deplasmanda beş sıfır kazandık. Final için büyük avantaj oldu. Rövanşı oynuyoruz. Haaland'la başladılar. Onlar da deplasmanda iyi başladı ama biz cevap verdik hemen. Florian Wirtz'le bir bir şu an. İlk yarı böyle tamamlandı. İkinci yarıdayız. Finale kaldık büyük bir ihtimalle.
Evet, maç da böyle bitti. Toplam skorda altı bir ile Manchester City'yi de elemiş olduk. Şimdi F A Cup yanlış, evet evet F A Cup'ta finalde yine Chelsea ile karşı karşıya kaldık. Bakalım F A Cup'ı alabilecek miyiz? Sezonun başında Community Shield'i almıştık. elli üçte Ferguson'un öne geçtiler. Çeviremezsek gidecek. Tıknızyan seksende attı. Wirtz seksen yedide attı ve iki bir ile maçı son dakikalarda, son on dakikada çevirmeyi başardık ve F A Cup'ı kazandık arkadaşlar. Şimdi finalde Bayern Münih var Şampiyonlar Ligi'nde. Odegaard'la yirmi altıda öne geçtik. Grabby ile bir bir yaptılar kırk beşte. İkinci yarıdayız şu an. Uzatmalara gitti maç. İlk uzatma devresi bitti. İkinci devre bitti derken son dakikada golü bulduk iki bir. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu da geldi arkadaşlar. Ligi de kazanmayı başardık. iki puan farkla Chelsea'nin önünde tamamladık. Kadromuzu şöyle göstereyim size. Son durum bu. Gençlerimiz bayağı geliştiler. Tıknızyan, Titebah bayağı geliştiler. Luis de biliyorsunuz zaten altyapıda vardı. O da altyapıdan çıkardığımız bir isim. Yedekleri görüyorsunuz. Hep yeni oyuncular. Bayağı bir altyapıdan oyuncu çıktı. Wirtz, Odegaard bizi taşıyan isimler. Saka ile beraber tabii. Savunmamız da hiç fena değil. Gördüğünüz gibi Arsenal'la kazandık. Florian Wirtz gol kralı oldu. Altın ayakkabıyı o aldı. Şöyle hemen ilk tablosundan göstereyim. otuz galibiyet, üç beraberlik, beş yenilgi, doksan sekiz gol atmışız. Chelsea bizden çok atmış ama en az yiyen biziz. doksan üç puan, doksan bir puan. iki puan farkla istatistiklere gelelim. Demiştik Wirtz gol kralı oldu. üç gol farkla gol kralı olmayı başardı. Alexander Isak'ın karşısında kırk üç gol attı toplamda. Asist krallığı da Bukayo Saka'da yirmi üç asist yaptı. Orada iyi bir fark var. yedi fark yapmış. Odegaard da burada on dört asist yapmış. Tıknızyan da on iki asist yapmış. Tabi bu asistler kime yapıldı? Florian Wirtz'e yapıldı. Odegaard yirmi dokuzda gol atmış. En verimli oyuncumuz gibi görünüyor. Bukayo Saka da on üç asist yapmayı başarmış. Şampiyonlar Ligi'ni almayı başardık dostlar. Finalde Bayern Münih'i yendik. Şampiyonlar Ligi'ni de bu şekilde aldık. Burada da Morata gol kralı olmuş. Wirtz ikinci sırada bitirmiş. Milan'da Morata yirmi beş golü ne arattı acaba?
Asist krallığında kim var? Bakalım en tepeye. Odegaard. Odegaard kimle paylaşıyor? Pablo Fornals'la paylaşıyor Real Betis'ten. Ve Bukayo Saka ile paylaşıyor. Saka da dokuz tane yapmış. Evet, Şampiyonlar Ligi istatistikleri de bu şekilde arkadaşlar. Bazı iş teklifleri aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, şu ilkini açalım. Manchester City istiyor bizi. Yani City'ye gider miyiz? Bence gitmeyiz. Niye? Çünkü Arsenal'deyiz. İngiltere'deyiz zaten. Başarılıyız da. City'ye gitmenin bir anlamı yok. Diğer iş teklifi İspanya'dan. Barcelona istiyor bizi. Katalunya'ya gitme fikri hiç de fena değil aslında. Aslında İspanya'ya gitmek istiyorum ama bakalım bu Barcelona ile mi olacak yoksa Arsenal'de devam mı edeceğiz? Evet dostlar, buna bir sonraki videoda cevap vermiş olacağım. Şimdilik bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.